Arkadaşlar merhaba. Sıfırdan gelişim serimizin üçüncü videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda size doksan level olduğunuz zaman gelecek güncellemeden bahsedeceğim. Bu güncellememizin ismi Demirci arkadaşlar. Silah satıcısına bir kez tıklayıp şu arkadaki sarı kapsalı silahtan da girebilirsiniz. Veya iki kez tıklayıp direkt demirciye ışınlanabilirsiniz silah satıcısına. Şimdi demircinin arkadaşlar özellikleri çok yüksek. Ee, yani bizim oyun akışımızı direkt etkileyen özellikleri var. Misal hepimizin yaşadığı sıkıntılardan biri. Güzel bir epik çıkar tam giymelik böyle. Ama taşsızdır. Bunun taşlarını e, hani takacak yer yoktur. Soket eklememiz gerekiyordur. İşte tam bu mevzuda olaya demirci giriyor ya da artık biliyorsunuz oyunda hayatımıza rün diye bir şey girdi ve mesela bir item çıkmıştır, gene çok güzeldir fakat istediğimiz ürünü vermiyordur. Eskiden mesela binlerce mantar harcardık. Özellikle ben çok harcadım şu yancıları dizerken hem istediğim epik gelecek hem istediğim ürün gelecek diye. Tabi o zamanlar demirci yoktu. İstediğim epiklerin ürünlerini ayarlamak için hem o epik'in gelmesi gerekiyordu hem de o ürünün gelmesi gerekiyordu. Yani çok sıkıntılı zamanlar çektik böyle. Artık e, bir tane full set epic dizmek altı bin mantar, beş bin mantarlara kadar çıkmıştı. Fakat işte demirci bizi bu sıkıntıdan da kurtarıyor. Şimdi size yavaştan demircinin mantığını anlatacağım. Demirci arkadaşlar iki tane ham madde içerir. Bir tanesi metal, bir tanesine kristal diyeceğim. Arkadaşlar metal ve kristalleri elde edip demircinin özelliklerinden yararlanmamız lazım. Peki ben bu metal ve kristali nasıl elde edeceğim? Oyunda bize gelen her itemin gerek bu silah satıcısından ya da büyü dükkanından alınmış olsun, gerek görevlerden veyahut da zindanlardan çıkmış olsun, belli bir metal ve kristal karşılığı vardır parçaladığımız zaman elde edeceğimiz. İtemin üstüne geldiğimiz zaman bize bunu parçaladığımızda ne gibi bir ham madde sağlayacak yazar. Arkadaşlar bunu parçalarken dikkat etmemiz gereken şey beş tane parçalama hakkımız var günde. Ve bu itemlerde silah iki adet sayılıyor. Yani onun verdiği kristal ve metal çok iyi bile olsa iki tane hak gideceğini düşünerek eğer ki ona rağmen değiyorsa ona göre parçalayın arkadaşlar. Şimdi misal ben zaten bugün parçalamaları pek yapmamıştım sizlere video çekmek amaçlı. Arkadaşlar şimdi kalkıp da benim bu itemi parçalamam çok saçma. Çünkü gördüğünüz e, Hani anladığınız şekilde söyleyeyim. Hani metal çok fazla kullanılmıyor. O yüzden görüyorsunuz bir milyonun üstünde metal birikmişken sadece on yedi bin e, kristalin birikmiş. Yani bu demek oluyor ki ben böyle kırk yedi kristal veren itemler parçalayıp günlük hakkımı bu tarz itemlerle bitireceğime e, en azından iki yüz üstü kristal veren şu tarz itemları parçalamak daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yükseltirken itemlere artı basma muhabbeti de var çünkü burada ve artık çok fahiş e, kristaller istiyor. Görüyorsunuz bakın tek bir e, itemi yükseltmek elli üç bin kristal istiyor. Eskiden sadece itemi yükseltme maliyeti, bakın mesela şu itemi yükseltme maliyeti yedi bin metalmiş. Hani kristal bile istemiyormuş. Ama zaman bir zaman sonra istediği kristaller istediği metallerin önüne geçiyor. Ama kristal gene de neredeyse metalin beşte biri kadar falan geliyor bir itemde. O yüzden şimdiden açar açmaz itemlerimizi atmaya başlayalım. O beş hakkımızı kesinlikle kullanalım arkadaşlar. Bu itemlerden kazanacağınız altını boş verin. Yani e, emin olun bu işi doğru yaptığınız zaman e, sağlayacağınız yarar daha fazla olacak. Çünkü zaten e, ben bunları basıyorum ama değiştiriyorum sonra bu itemleri. Hani buna bastığım artılara yazık oluyor diye düşünmeyin. Bastığınız artılarda harcadığınız ham maddeleri geri alabiliyorsunuz. O yüzden bence buradaki beş hakkı kesinlikle kullanın derim. Misal arkadaşlar bakın çok güzel bir item. Tam böyle parçalanacak bir item. üç yüz yirmi bir kristal veriyormuş. Bunu bir parçalıyoruz. Kaldı dört hakkım. Şöyle bir bakalım. iki yüz yetmiş dokuz kristal veren şöyle bir item var. Bunu da parçalıyorum. üç yüz kırk üç var. Bunu da parçalıyorum. iki yüz altmış dört var. Bunu da parçalıyorum. Son bir tane parçalayacağım. Şurada bir iki yüz on var. Bunu da parçalıyorum arkadaşlar. Ve bugünlük hakkım bitti. Şimdi ben bu kristallerle ve metallerle, bu ham maddelerle neler yapabilirim? İlk başta bunu sizlere bir açıklayayım. Şöyle bir soketsiz itemim var diyelim. Bunun bir epik olduğunu düşünün ve bunu kullanacağınızı düşünün. Şöyle üstüne geldiğim zaman en üstte soket yükseltme maliyeti yirmi üç bin metal, on bir bin kristal olarak gözüküyor. Yani bu iteme ben bu, bu ham maddeler karşılığında soketsiz bir itemime soket ekleyebiliyorum. Ayrıyetten yanda özellik yükseltme kısmında yirmiye kadar bu özelliğin yükseltilebildiğini görüyorsunuz. Bu her item için aynıdır. Yani bu epic, epic itemin üstüne geldiğinde de yirmi kereye kadar yükseltebildiğini görürüm. E, normal itemin üstüne geldiğim zaman da bu şekildedir. O yüzden zaten bunun bir sonu var arkadaşlar. O, e, o sona ulaşmak için bunu yapmamız gerekiyor.
Şimdi özellik yükseltmeyi de gördük. Altta takas ürünler kısmı var arkadaşlar. yirmi mantar karşılığında misal diyelim ki bu ürün çok güzel, tam benim, benim işime yarayan bir ürün. Ama e, ben bu ürünü e, hiç işime yaramayan yüzükteki ürünle değiştireceğim. Misal sadece örnek vermek amaçlı kullanıyorum. Bunu bunun üstüne koyuyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum yüzüğümün üstüne ve buna bastığım anda buradaki ürün buna, bundaki ürün de buna geçecek. Yani aslına bakarsınız e, soketi açtınız, o itemi giydiniz. Rününe bakmanıza gerek yok çünkü rününü de ayrıyetten farklı bir şekilde buradaki rün takasından o iteminize geçirebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar misal nasıl bir özelliğimiz var hemen göstereyim. Mesela şöyle bir item'ımız var. Bu item'ımızdan e, bu taşı almamız gerekiyor. Yeni bir tane epic bulduk ve o epic daha güzel diyelim. Fakat buradaki de taş çok güzel. bin yüz otuz iki veriyormuş. Her zaman da siyah taş ve büyük siyah taş çıkmıyor. Ve benim bu taşı buradan almam lazım. O zaman ne yapıyoruz? Burada hemen o hani mücevher ekle kısmı birden mücevher çıkarta dönüyor. Tabii bunu size göstermek için ne tarafa doğru çekmem lazım? Bir dakika, hemen şöyle yapalım. Bu kısmı ben kapatıyorum herhalde. Şöyle yapalım. Heh. Mesela şöyle üstüne geldiğimiz zaman bu itemin, bakın daha demin slot ekli kısmı bu item slotlu olduğu için ve mücevherli olduğu için orası slot ekle şeklinde değil de artık mücevher çıkart şeklinde gözüküyor. Gördüğünüz gibi diyor ki on üç bin taş, on üç bin kristal karşılığında ben bu itemin taşını sana çıkartırım diyor. Fakat burada şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar mücevheri çıkarttıktan sonra bu itemin üstündeki, bakın, e, ben bu iteme ne kadar ham madde harcamışım itemin üstünde gözüküyor. Misal diyor ki sen bu iteme arkadaşım yüz yetmiş sekiz bin metal harcamışsın, yüz otuz sekiz bin de, e, <clears throat> cevher harcamışsın. Ama itemin de kendi metali de var, kendi cevheri de var verdiği. Onunla birlikte bu item yüz yetmiş dokuz bin metal, yüz kırk bin cevher oluyor. Sana diyor itemin kendi cevherini veremem. Yani o aradaki bin, bin metal ve iki bin cevheri veremem. Ama sen, e, senin buna harcadığın yüz yetmiş sekiz bin metali ve yüz otuz sekiz bin cevheri, senin harcamalarını mücevheri çıkarttığın zaman senin kasana koyarım diyor. Fakat şöyle bir durum olur diyor. Mücevheri de veririm, harcamalarını da veririm ama itemi senden alırım diyor. E, yani itemi parçalayacak arkadaşlar mücevheri çıkarttığımız zaman. O yüzden gerçekten kullanmayacağınız bir itemse o mücevheri ondan çıkartın. İteminiz kaybolmasın. Böyle de bir durum da var. Veyahut da şöyle bir olay var arkadaşlar. Onu da size hemen göstereyim. Mesela Server üçteki hesabıma geliyorum.
Bakın hemen setlerime baktığımız zaman setlerimin hepsinin aynı item olduğunu görürsünüz. Yani bunu kalkıp da oyun içi zindanlardan ya da işte e, silah satıcısına işte veya büyü dükkanına basa basa yapmadım. Bunu yap yapabilmemin yegane sebebi demirci özelliğidir. Nasıl yapıyorum peki ben demirci özelliğinde bunu? Bilgisayar için konuşuyorum. Bilgisayarda iteme sağ tıkladığınız zaman görünüm değiştir kısmı vardır demircine geldiğiniz zaman. Burada şu detay var arkadaşlar. Sadece küpür albümünde açtığınız itemlerin şekline büründürebilirsiniz iteminizi. Yani ben burada gördüğünüz gibi her itemi göremiyorum. Her itemi göremememin sebebi benim küpür albümümün S üçteki e, küpür albümümün pek fazla e, dolu olmaması. Fakat ben bunu server altıda yapmış olsaydım ki server altıda e, küpür albümüm yüzde yüz. Misal diyelim ki ben bu itemin şeklini değiştirmek istiyorum. Sağ tık dedim. Görünümünü değiştir, değiştir dedim. İstediğim bir silahın görünümüne döndürebiliyorum on mantar karşılığında. Arkadaşlar bu şekil, tabii ki bunun size pek yarayacağını düşünmüyorum ama gene de şekil olsun diyen arkadaşlar için demircinin böyle bir özelliği de var. Videomuzda on bir dakika olmuş arkadaşlar. Demirciyi yeterince iyi anlattığımı düşünüyorum. Gene bununla alakalı sorularınız olursa ya da farklı video fikirleriniz ve önerileriniz varsa dikkatle dinlerim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmek beni motive ediyor daha iyi videolar çıkarmam için. Ayrıca kanala abone olursanız da sevindirirsiniz beni. Farklı bir videoda görüşünceye dek hepinize hoşça kalın diyorum.